KONDOSAN.
Bücür Kedi.
Bücür, Nisan ayında pırıl pırıl güneşli bir günde doğmuştu. 5 yaşını bitirecekti. Doğum günü yaklaştıkça alacağı hediyeleri çok merak ediyordu. Sonunda o gün geldi, çattı. Arkadaşları Zeytin, Tarçın ve Baykuş Tati de partiye davetliydi. Annesi Pamuk çok güzel bir masa hazırlamış, mumlarla süslü enfes bir pasta yapmıştı. Hepsi masada toplandıktan sonra İyi ki doğdun şarkısı ve alkışlar eşliğinde mumlar üflendi.
İyi ki doğdun Bücür, iyi ki doğdun Bücür, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bücür. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Sıra hediyelerdeydi. Zeytin kırmızı bir şapka, Tarçın şık bir güneş gözlüğü, Tati ise bisiklet eldiveni almıştı. Annesinin sürprizi ise bisikletti. Tati de bunu bildiği için hazırlıklı gelmişti. Bücür herkese teşekkür edip neşeyle bahçede şapkası, gözlüğü ve eldiveniyle bisiklete bindi. İyi ki doğmuştu ve ne kadar güzel bir gün geçirmişti. KONDOSAN.